Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlele.
Ska filtresiyle oynamayabilir miyiz ya şu oyunu?
Oğlum kıpkırmızı lan benim ekranım şu an. Baya L S D yapmışım gibi.
Ben şu an Nintendo V R oynuyormuş gibi hissediyorum. Most fucking perfect turret amına koyayım. Şuna bak. Taktiksel olarak yerleştirilmiş en iyi turret.
Sistemim yok, bombam yok. <laughs> Extraction'ın etrafı tornado. Bu ne oğlum ya? Bana recruitment officer'ın bunlardan bahsetmemişti birader.
Mobile infantry made me the man I am today.
Oha lan onu nasıl oraya attın? Parazit basarsa yalvarırım. Ya o kadar yolu bunun için mi geldin?
Aga be. Ananı sik.
Ona bir çözüm bulasın.
Abi pelikan gitti.
Tamam geldi geldi.
<laughs> Pelikan gitti. Şey pelikan titriyor. Baba, baba. Süper tatilim için Hellmire'e gidebilir miyiz?
Süper tatil.
Abi gençlere böyle anası babası motosiklet alıyor. Sonra kaza oluyor işte. Abim trafik canavarısınız siz.
Get down, Mister President!
Ya oğlum ne yapıyorsun amına koyayım?
Öldürmeye gidiyordum.
İnanılmaz sıkıntılı bir yer alacağım orada Asil seni. İnanılmaz sıkıntılı bir yer. Diyeceksin ki abav, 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 abav.
Liberator, Penetrator.
Benim yüz kilim şeydi. Instagram adını Liberator Penetrator yapsana.
Şimdi durumlar nasıl?
Siz gidin, ben hallediyorum beyler. Allah! Hayır, deliğe düştüm.
Helal oğlum.
Ne oldu lan size?
Aşağı düşüyorum.
Yapacak hiçbir şeyim yok lan benim ana.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya. Hellmire'a geldim.
Selam kızlar.
Abo.
Hayır.
Nasıl targetlıyoruz abi?
Elini aldın mı? Uzaklaş biraz ondan.
Evet.
Biraz uzaklaşman lazım. Initial şeyi var çünkü thrusting'i var. Yerini nişan alıyorum, basılı tutuyorsun.
Ben bir davarım.
Oğlum siz nasıl çıkıyorsunuz buraya şerpa gibi amına koyayım, ben kayıp duruyorum.
Alta bas durmadan.
Teşekkürler Asil. yüz level olmam bazen işe yarıyor. Biliyoruz amcık basıyoruz işte, yine de kayıyor.
Daha çok bas. C beş nerede? Derin.
Oraya götürdüm.
C beş nerede derin?
Aa pardon.
C beş orası mı?
Sanki sağ yukarısı. Biraz bir yukarı, bir yukarı. Kare kare ya.
Benim grid sistemini öğreniyor. Bu Strider'a bir çözüm bulmadınız değil mi?
Havada dondum az önce.
Bize geliyor.
Sil yazdı beyler özelden. Bunu yaparsa elli euro verecekti. Yaparsam o yüzden yaptım. <laughs> Kafama vurdum lan.
Çok fazla War Strider var. Oyunum takılmasa keşke.
Makine tutmacı var burada. Kartel makinesi. Ananı avradını ama.
Bırak lan adamı.
Bırakın lan ya.
Acil.
Elden geliyor. Buraya gelemez biraderim. Gelemez lan, gelemez. Amına kodum. Vur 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 vur. Bir saat sol.
Allah nasıl koşuyor orospu çocuğuna bak.
Bak yardım et.
<laughs>
Oğlum burada yanan ecel varmış amına. Ananı avradını geldi bir de orada. Çikolata yandı.
Tekmele, tekmele orospu çocuğu, tek tekmele orospu çocuğu. İt it, ateş et, ateş et. Amına.
Ateşi. U V ışığı yakacağım. Ya molotof attım ona.
Kafama niye <laughs> molotof attın? Amına kodum. Taş yanıyorum.
Yanıyorum ben molotof.
Ha, merhaba hocam. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi ben Fuat abi.
Hayırdır lan? Bir de kablo mekaniği eklemişler oyuna ya. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Maymun musun? Hiperaktif çocuk ne yapıyorsun? Ha, atıyorum merdiveni al. Yolladım kamışı tut Asil.
Hayır.
Asil yolladım tut. Tamam hadi uzattı kamışı al.
Anıl abi. Benzin mi bitti?
Oldu ben bağırdım amına koyayım.
Lan uzak dur benden.
Baba baba.
Hayır al arabaya vuruyor.
Asil götünü yaracağım.
Yapma.
Asil doman. Baba baba.
Lan, lan bey hanımefendi çıkın lütfen arabamdan. Arabayı patlatacaksın şimdi. Ama biri yardım, biri yardım istiyor. Geliyoruz.
Adam niye asılmış ya?
Adamı kurtardım. Yardım et Bektaş.
Helal olsun.
Zombiyle araya aldık adamı. Ne kodum.
Ya bu Zenci abi ilk oyundan beri var amına koyayım. Zombi zenci olan.
Ha, adamı öldürdüler.
Dayı bunu ille biz arkaya arkaya mı geçmemiz gerekiyor ya? Peki böyle yapsam. Vallahi yaptım.
<laughs>
<laughs> Vallahi yaptım. <laughs>
Çok zevkli uçan tekne. Abi ben manyak oldum.
Oğlum ben.
Oo, pardon.
İyi misin abi?
Tam uçağa geçtim.
Oğlum <laughs> kafasını elime aldım amına koyayım. <laughs> Adam elinden kaydı gitti amına. Abi. Oğlum artık bağırıyor.
Vaaah! Aykut Elmas bağırma sesi. Aa!
<laughs>
<laughs> Niye? Dur dur bakayım. Dur dur dur. Dur.
Ne yapıyor?
<laughs> Harmandalı çekiyormuş gibi duruyor.
Orası neydi? <clears throat> Sen niye golün hayatım oluyorsun? <laughs> Hiperaktif çocuk.
Ben ne? Maymunum ben. Biri yardım istiyor. Oğlum adam. Lan bizim adam öldürüyorlar. Lan bizim adamı sen öldürdün ama.
Ya.
<laughs> Ne kidir adam kurtaramıyoruz. <laughs>
Gece. Bak bana hangi loot çıkıyor.
Aptal oğlum. Kafasını yardım.
Oha.
Sol kolunu kopardım. Sol bacağını kopardım. <laughs> Adamın her yerini parçaladım. Sağ kolu kaldı şu an Bektaş.
Ne yaptın oğlum adamı? Teyzeyi yollar mısın?
Aa. <laughs> Biri yardım istiyor Bektaş.
Yardım istiyor, koş birader koş.
<laughs> Biri yardım istiyor.
Yardım edelim.
Olmaz! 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 Hayır, hayır! Hayır, hayır, hayır! Gelme! Gelme, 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 gelme! Hayır!
Gel sen. Abi bu ne kadar safe'tir sence?
Oo. Değildir bence. Aşağı.
Ya ananı sikeyim senin, ananı sikeyim senin. Biraz pickle böyle. Bu ne? Dynamics. Aa.
Değil.